Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Stickman And Gun üç oynayacağız ya da Zombie Shooter mıdır nedir işte. Tam çeviremedim ama siz anladınız. Gördüğünüz gibi o oyunu oynayacağız işte. Arkadaşlar lütfen videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ya da çalmayı ya da e, videoma like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenirsiniz. Şey beğenirsiniz. Belki bu videonun ikinci bölümü de gelebilir. Belli değil. Ee, bu videonun ne ya? Şey bu oyunun aynen. Bu video yo söyleyemedim. Ee, bu oyunun ikinci bölümü de gelebilir. Her neyse başlayalım. Çok boş yapmak istemiyorum. Devam edelim. Gene login bir şeyler diyor. Ee, ben bir videoyu durdurayım. Beni Play Store'a atmasın. Sonra sıkıntı olur. Reklam falan çıkar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oyuna başladım. Oyun böyle başladı yani. Buradan ee, şu şeyin sarı şeyin üstüne geldiğimiz zaman market kısmı çıkıyor. Şu an tabii bizim paramız yok. Ve burada bir F var. Buradan e, kapıdan dışarı çıkıyoruz ve zombiler büyük ihtimalle bizi karşılıyor. E, evet şuradan silah satın alabiliyoruz. E, mermi satın alabiliyoruz. Üstüne tıkladığım zaman buradan elli dolara elli adet mermi veriyor bana. Tabii bu e, bizim stok silahımız olduğu için e, çok şey bir silah olacak büyük ihtimalle. Çok e, hasarı az silah olacağını düşünüyorum. Mesela bu silah. E, biraz iyi bir silah benziyor. Tek atabilir belki. İki atışta da yok edebilir. Bu şey e, shotgun. Bu illa tek atacağını düşünüyorum. yirmi adet varmış bende. yirmi adet mermisi varmış. Zor durumlarda bu silahı kullanabiliriz. Burada da böyle e, çift bir silah varmış. Dual piston. Bu makinalı tüfek gibi taramalı olabilir. Bilmiyorum. Ee, şey yani çift atıyor herhalde. Ya çift atıyor ya da tek tek atıyor. Ama taramalı olabilir dediğim gibi. Yalnız altı yüz dolara yüz mermi diyor. Yani cidden altı yüz dolar zor gibi görünüyor. Ee, tabii e, bizim ne kadar kiralayacağımıza da bağlı. Para vermesini bilmiyorum. Burada da Uzi var. Uzi'ye de altı yüz dolara yüz elli mermi diyor. üç bin dolar üç bin dolara silah alabiliyormuşuz. Burada da S M G. S M G tanıdık geliyor ama çeviremiyorum yani. altı bin dolar istiyormuş. Burada da sniper gibi bir silah var. on iki bin dolar istiyor. Kaç mermi veriyor? iki yüz mermiye. Bu da taramalı olabilir ha. Aynen taramalı olabilir. Emin değilim ama ee, bilmiyorum yani. E, iki yüz mermi veriyormuş. iki bin beş yüz dolar. Bayağı para istiyor ya. Burada da minigun var. E, iki yüz elli mermi. Çok az mermi veriyor ya minigun'a. Aynen yirmi bin dolara minigun diyor. Tamam ona bir şey demiyorum ama çok az mermi veriyor arkadaşlar. En azından bir üç yüz beş yüz ne bileyim bin mer- mermi vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü taramalı yani. Bir anda tarıyorsun hayvan gibi yüz mermi iki saniyede gidiyor yani, değil mi? Burada böyle cam var arkadaşlar. on dolara, yok yirmi dolaraymış. on adet canımız varmış.
yirmi dolara bir adet can alabiliyormuşuz. Burada da herhalde can barımızı arttırıyoruz. Ee, burada çünkü şeyler var. Burada da karakterlerimizi değiştiriyoruz. Ama bence karakterlerimiz çok değişmiyor. Bak burada kafası değil saçı değişiyor. Aynen kafası ve saçı değişiyor. Burada erkek oluyor karakterimiz. Burada kız oluyor. Saçı değişiyor. Başka bir şey değişmiyor. Burada da kafasına kask takıyor. O kadar yani. Burada da örümcek adam oluyor. Burada da anime oluyor. Anime. Ne biçim anime lan o? Harbiden ha. Ne biçim anime arkadaşlar. Bu saç var sadece. Güzel bir saç var. Ne biçim anime ya? Baseball. Baseball ne? Bilmiyorum. Cap diyor. Burada paylanço var. Ee, katil paylançomuş galiba. Burada da zombi var. beş bin dolar istiyor. Her neyse başlayalım. Ee, çok konuştum. Evet. Evet, karşıma hemen zombi çıktı. Umarım tabanca sesi çok gelmiyordur size. Arkadan da geliyorlar. Gelmeyin lan arkadan. Arkadan şerefsizler. Arkadan neden geliyorlar ki? Burada şey yok ki. Duvar var. Duvarın içinden mi geçiyorlar? Bu arada iki yüz kırk mermi bize yetecek mi? Bilmiyorum. Arkadan neden geliyorlar ki? Kapının içinden mi geçiyorlar acaba? Yoksa ben arkadaki vurduğum zombiler, e, sonradan kalkıyor mu acaba? Ayağa mı kalkıyor? Tekrardan mı di-, diriliyor? Ama kafasına kafasına sıkıyor. Öyle bir şey var. Kafadan yiyince normalde bunlar ölüyor. Bir şey oldu zaten, korktum. Bu arada, e, sol üstte de, e, hangi katta olduğumuz yazıyor. Onun bir sağ tarafında da kaç kilo aldığımız yazıyor. Vallahi sıka sıka ilerliyorum açıkçası arkadaşlar. Hep aynı silah kullanıyoruz. Sol üstte de F'nin, bir F'nin altında da, e, ne kadar ilerlediğimiz gösteriyor. Ben şu an neredeyse ortaya gelmiş durumdayım. Acaba ortalarda kapı bulunuyor mu bilmiyorum. otuz yedi adet mermim kaldı. Mermim bitti bitecek. Mermim biterse büyük ihtimalle yandık Cafer belki olacak. Yandık Cafer mi? Yok, sıçtık Cafer diyor. Aynen. Yanlış söyledim. Mermimiz bitti. Evet, şimdi sıçtık Cafer belki oldu. Diğer silaha geçmek zorundayım. Aa, tek atıyor. Kafadan tek atıyor. Değil mi? Bu arada şunun arkadaşlar gördüğünüz gibi şunun canı bir tık fazla. Mermim bitiyor. Bunda mermisi bitti. Tek yemedi. Shotgun'a geçmek zorunda kaldım. Oo, bu mermi içinden geçiyor arkadaşlar. Neredeyse iki, iki kişiyi birden deviriyor arkadaşlar shotgun. Herhalde bir buçuk hasar vuruyor. Ha, güzel kapıyı bulduk.
Yalnız burada bayağı zombi var. Bunları da bitireyim bari. Ölmediler ya. Hepsi ölmedi. Hepsini öleceğini düşündüm. Ee, evet iki yüz elli. Yok bu değil ya. Şöyle biraz shotgun mermisi alalım arkadaşlar. Ne oldu? Arkadan bir ses geldi. Neyse. Çok takılmayacağım. yüz adet de bundan aldım. Ee, elli ah be. Dur ben şimdi onu şey yaparım ya. Şuraya tekrar girelim. Şuradan bir iki el daha ateş edelim. Tamam şimdi <laughs> mermimizi de aldık. <laughs> Biraz komik oldu ama neyse. Evet şuradan devam edelim. Bunlara vurmaya devam edelim. Zaten çok mermimiz yokmuş. Bu mermi şeyi bitsin. Bu arada ikinci kattayız. iki yüz kill aldık. Şimdiye kadar. Biraz hızlı hızlı gideceğim. Evet mermimiz bitti gene. Kafadan tek atana geçtim. Adını bil-, bilmediğim için yapacak bir şey yok. Hepsini tek atıyorum. Bazıları tek yemiyor. Bazılarının canı yüksek herhalde. Bak mesela onun canı yüksekti. Tek yemedi. Bir dakika. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın durdurmak zorunda kaldım. Şöyle bir birazcık da shotgun'la oynayalım. Arkadakileri de vuralım. Arkalamasınlar bizi. İçinden deli geçiyor ya. Şunları da biraz vuralım. Oo. Resmen rahatlatıcı video gibi ya. Bitmiyorlar da ha. Sabaha kadar böyle sıkarsın. Vallahi rahatlatıcı video gibi arkadaşlar ya. Sıkıyorsun iki kişi birden ölüyor. Sıkıyorsun iki kişi birden devriliyor resmen ya. Vallahi ben böyle sabaha kadar sıkarım ama devamı gelmiyor. Sınırsız bir ya. Şimdi şundan biraz alalım. Onu iki yüze katladık. Ne oynamaz o stok silah. Kenarda dursun. Hatta iki yüze de yapalım. Düz olsun. Ee, şimdi seksen adet var. Şundan bir tık daha alalım. Tamam. Bu ne kadar istiyorsa iki yüz elli istiyor. O zaman yapacak bir şey yok. Onu doldurmayacağız. Ee, biraz can alalım. Şu, şunu yapalım aynen. Ee, üç, iki seviye olduk. üç seviye de olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdaki karakterin üst tarafındaki yeşil cam barı arttı. Umarım görmüşsünüzdür ki gördüğünüzü düşünüyorum. Yalnız biz yanlış mı girdik? Bir dakika. Tamam buradan girdik üç F'ye. üç F'den buraya çıktık. Ama biraz ters gibi oldu ya. Neyse. İlerlemeye çalışalım. Resmen küçük tabanca gibi sıkıyor ya. Arkadan gelmeyin. Arkacılar.
Kafadan tek atana geçtim. Kafadan tek atan ne ya? <laughs> Biraz komik oldu. Öyle bir silah mı var? Kafadan tek atıyor. Diğer silahlar kafadan tek atmıyor mu? Gerçek silahları kastediyorum. Mermi bitiyor. Bitti. Shotgun'a geçtim. Yalnız ne biçim shotgun ki bu ya? Bari insan bir ee, şarjör değiştirme animasyonu koyar ya. Normal sıkıyor yani. Yani sanki sınırsız silah varmış gibi, şey sınırsız mermi varmış gibi içinde. Evet, dört F'ye geldik. Biraz rahatlatıcılık edeyim. Oo. Bayağı iyi ya. Evet, şuradan biraz daha mermi alalım şimdi. Şu değil de ee, şunu alalım. Shotgun mermisi önemli. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bu videonun, e, yok videonun değil, bu oyunun ikinci videosu gelir. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir sürü böyle silahlar var. Bu silahları açacağım ben. Kesinlikle hile kullanmayacağım. İlerleye ilerleye gideceğiz. E, kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bir bölüm daha geçelim yani bir e, kat daha geçelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. E, bu video izlensin izlenmesin, isterse sıfır görüntüleme olsun. Ben gene de devamını çekeceğim. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. Biz doğru mu girdik? Şimdi bir dakika, ben karıştırmayayım da. Tamam, buradan girdik. Buradan dört F'ye girdik. Yalnız burası üç F olarak görünüyor. Nasıl oluyor? Buradan dört F'ye geçtik. üç F diyor. Yani ben bir şey anladıysam harabalayım. Ama doğru gittiğimizi düşünüyorum yani. Shotgun'la sıkacağım çünkü bir buçuk bir buçuk vuruyor. Daha iyi oluyor. Acaba sniper kaç vuruyor? beş mi vuruyor? beş vurduğunu düşünüyorum. Yalnız tutarsa komik olur. Kafadan attım yemin ederim. Birkaç bölüm sonra ona geçersek, aa, ortada bir kapı vardır. Ona girmeyeceğim. Belki en sonunda kapı vardır. Yoksa geri döneriz. Hiç değilse para kasıyoruz. Vuruşu biraz rahatlatıcı ya. Oo. Kill kastık resmen ya. Misler gibi ya. Çok güzel vuruyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin evet gene şey çıktı. Durdurmasaydım gene Play Store'a atacaktı. Demin buradaydık. Hemen buradan girdik. Gördüğünüz gibi gene aynı yere attı. Biraz şey mermisi aldım. Şunu da aldım. Güzel. Ee, şunu da şuradan aldım. Tamam. Acaba burada dur biz şuraya girelim de sonra e, şey, şey olmasın. Evet, direkt ortaya attı. Burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen vi-, be-, videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma ala-, abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Arada bir kekiliyorum. Heyecandan olabilir. Ee, başka şeylerden de olabilir. Her neyse. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.